Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi neden sessiz, neden adım atmıyor ve adım atabilir mi? Yakın zamanda niyet alacağım size karşı herhangi bir eylemde bulunabilir mi? Buna bakmak istiyorum. Ee, hepinizin Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle, sevgiyle kutlarım. Ee, Buradan da bu mesajı iletmek istiyorum. Çoğu izleyicim kadın. Ee, kadın olmayan izleyicilerim için de yani, e, yani böyle güzel bir gün olsun, sevgi dolu bir gün olsun ve Kadınlar Günü ile alakalı aslında bazen bakıldığında da biz kadınlar kadınların düşmanlığını yapıyoruz olarak hep bunu düşünürüm ben Kadınlar Günü'nde. Yani kadın kadının düşmanı oluyor ve bu enerji inşallah biter. E, temennilerinde bulunmak istiyorum aynı zamanda ve öyle de oldu, şükürler olsun. E, ben şimdi kolektif bir bakım gerçekleştireceğim. Bu video kolektif bir bakım olacak. E, Başak Dolunay'ı yaşadığımız öncesinde ve sonrasında, e, yani böyle bir süreçten geçiyoruz ve e, kolektif anlamda hangi danışmanlığı verirsem vereyim ya da bana danışanlarım e, daha çok bir evhamla, korkuyla, endişeyle, yorgunluklarla, kurban bilinciyle e, geliyorlar. Yani burada bir kolektif enerji var ve bi-, biz hep derim yani aslında hepimiz bir biriz, bir bütünüz. E, bütüne hizmet ediyoruz, yani bire hizmet ediyoruz aslında biz. E, ve bu yüzden enerjileri bölmek istemiyorum. E, bana gelen mesajlar doğrultusunda da deste seçmeli bir bakım gerçekleştirmeyeceğim bu videomda. İlerleyen videolarda ve ilerleyen enerjilerde elbette ki deste seçmeli yapacağım. Bu video başlığı adı altında tekrardan deste seçmeli videolar çekerim. Ama şu an bana gelen mesaj ve hissettiğim bu videonun kolektif olmasıyla alakalı. Ben zaten hep kolektife niyet alıyorum ama hani deste seçmeli şeklinde ilerliyorum. Ama bu video deste seçmeli bir bakım olmayacak. Bunu baştan belirteyim. Güzel enerjilerle birlikte bu kişi neden sessiz, neden adım atmıyor ve adım atabilir mi? En son Rumi'den ve Melek, Melek Tarot'umdan sizler için en doğru bilgileri almaya niyet ederek ileteceğim. Ee, bakalım enerjiler neler? Başak Dolunay'ı doy- konuşamıyorum bile. Başak Dolunay'ı ile birlikte bende de böyle bir e, şey oldu. Gözlerim sürekli aşağı çöküyor gibi. Yani iniyor böyle, göz kapaklarım iniyor gibi. E, böyle e, Tweety ve Sylvester'ın e, bir e, çizgi filmi vardı. Gözlerine böyle artık kirpik falan şey... E, Kibrit çöpü falan sokuyordu böyle gözleri açık dursun diye. Gerçekten öyle bir enerji içerisindeyim ve bu yüzden her gün video atamadım. Yani aralıklarla bir video yayınlama durumum söz konusu oluyor. Eee, kendimi iyi hissetmediğim noktalarda video çekmediğimi, kolektif adına mesajlar iletmediğimi, çünkü bunun doğru olmayacağını her zaman belirtiyorum. Eee, bir izleyicimden zaten böyle bir istek geldi. Yani neden sessiz, neden adım atmıyor, adım atabilir mi, bunlara bakabilir misiniz demiştiniz. Zaten benim bir sonraki videomda adım atacak mı olacaktı. Ekstra neden sessiz e, sorusunu eklemiş olduk. Şimdi güzelce niyet alalım hep birlikte. Ben sizin en yüce iyiliğiniz olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişi neden sessiz? Hangi enerjilerde? Bu insanın keyfi, hali, vakti nerede? Yerinde mi? Ve neden sessizlik, neden eylemsizlik enerjisini çalıştırıyor bu kişi? Güzelce bir bakalım. Şöyle kartlarımızı karıştıralım. Güzel bir şekilde bakalım. Aklınızdaki kişi neden sessiz? Güzelce bir bakalım. Evet, güzelce bakalım. Arkadan sesler geliyordu da bir evi kolaçan etmek istedim. Aklınızdaki kişi neden sessiz? Aklınızdaki kişi neden sessiz? Aklınızdaki kişi neden sessiz? Güzelce bir enerjilerine bakalım. Aklınızdaki kişi gelmek istedi gelsin. Neden sessiz? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi neden sessiz? Aklınızdaki kişi neden sessiz? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişi neden sessiz? Şefkatli bağlantılar, hilekarlık, beşinci çakra. Bakın aslında burada iletişimle ilgili bir blokaj çalıştırılan noktalar var. Ve bu blokaj daha çok sizin bu insanla aranızdaki dengeyi sağlayamamanızdan ve sizin sevginizden beslenebilen ve sizin enerjilerinizle gayet hayatında yoluna koyduğu bazı konulardan dolayı sizinle iletişim sağlayamadığını görüyorum. Ve aynı zamanda sizin de beşinci çakra ile alakalı bir blokaj durumunuz söz konusu olabilir. Yani kolektif enerjilerde birazcık enerjisel sömürülme durumunu alıyorum. beşinci çakradaki blokajları alıyorum. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Konuşsa da yanlış anlaşılmalar olabilir şeklinde görüyorum ve e, Yani daha çok sizden beslendiği, aslında e, sizin ona daha şefkatli yaklaştığınız konular ve durumlar var. Ve belki de bu insan adım atsa sizi kandırabilir. Ve sistem belki şu anda buna izin vermiyor olabilir. Ben her zaman şunu savunurum ve söylerim. Bir şey olmuyorsa, bir şey gerçekleşmiyorsa bilin ki bizim iyiliğimiz için ve bunun için şükredin. Gerçekten şükredin. Çünkü bu insan diyelim ki adım attı barışmak için, konuşmak için, iletişim sağlamak için ya da beklediğiniz adım eylem neyse. Ama hilekarlıkla geliyor. Sizi kandırabileceği konularla geliyor. Bir konuşsa zaten şeytan tüyü de var sanki bu insanda ve sizi e, ağına düşürebilir olarak da geliyor. Ve sistemsel olarak şu anda aslında iletişim kurmamanız gereken ve belki de bu insanla görüşmemeniz gereken bir süreç içerisinde bulunuyor olabilirsiniz. Soytarı, savaşmak, soytarı, asi, birazcık e, kendi baskınlığını kurabilen bir insan. Yani o ne derse olur. İlişkide o ne isterse o olur yaşanılan bir durum var ve keyfine göre davrandığını görüyorum birazcık daha. Yani e, birazcık cimrilik yaptığı, sizden alıp götürdüğü, bakın sizden alıp alıp götürdüğü, sizin de aranız iyi olsun diye böyle savaştınız ama artık savaşmaktan gözlerinizin nasıl kızarık. Yani o kadar öfkeli ve o kadar sinirlisiniz ki artık hani adım atacaksan at diyebilir. Bu insanın adında soyadında bir B harfi de olabilir bu arada. Ee, böyle bir e, sembol ve bir enerji aldım. E, adında soyadında bir B harfi olabilir ve siz çok savaşıyorsunuz, çok savaş veriyorsunuz ama bu insan diyor ki istediğin kadar uğraş, mücadele et. Ben şu hayatımı yaşıyorum, gayet rahatım, özgürüm, bağlanmak istemiyorum. Ben bir ilişkiye ya da bir insana bağlanmak istemiyorum şu sıralar. E, bağlanırsam da bağlanıyormuş gibi davranırım şeklinde bir enerji çalıştırıyor. Sizden de alıp alıp götürüyor. Bakın hep değerli, değerli duygularınız, değerli eşyalarınız, değerli zamanınız alıp alıp götürüyor ve bir cimrilik sağlıyor ve geçmişte bunu zaten sağlamış. Ve bu sebeple de aranızda bir denge problemi durumu söz konusu olmuş olabilir. Enerji frekanslarınızın çok uyduğunu da görmüyorum. Siz daha masum, daha iyi şeyler olsun diye mücadele ederken karşı taraf bunu sömürmüş olarak geliyor aynı zamanda. Ve rehberlik ve cesaret. Aslında birazcık daha neden iletişime geçmiyor diye sorduğumda da korunduğunuz enerjileri veriyor bana mesajlar. Dile, dile yani nasıl diyebilirim bunu? Yani belki benden, belki başka tarot kanallarından aslında aldığınız mesajlar doğrultusunda rehberliğinize de kendi içsel rehberliğinize öncelikle güvenin.
Yani içinizdeki o, e, sevgi dolu, merhamet dolu, şefkat dolu insan aslında dualarıyla, yaptığı e, meditasyonlarla, ibadetlerle aslında korunuyor. İstediklerinizle korunduğunuz enerjiler var ve e, bu sebeple de yani korunduğunuz için aslında bu insan sizinle iletişim sağlamıyor. Çünkü iletişim sağlaması ya da adım atması sizin hayatınızı daha zora sokabilir. Sizi olduğunuzdan başka bir insana dönüştürebilir. Yani daha kızgın, daha öfkeli, vurdulu kırdılı, daha böyle nefret dolu enerjiye bürünebilirsiniz. Ve hayat diyor ki şu an içerisinde sen korunuyorsun ve bu insanın sana adım atmamasının sebebi senin enerjinin artık alıp alıp çalmamasını engel olmak, engellemek. Yoksa size bir özür dilese, bir çiçekle kapınıza gelse onu zaten affedebileceğiniz enerjiler var. Şeytan tüylü bir karakter olarak da görüyorum kendisini ve e, birazcık daha aslında e, zor olarak nitelendiriyorsunuz bu durumu. O, o bana adım atmaz ki. Çok zor. O kadar ego ve o kadar e, pohpohlanan bir enerjiyle üstten bakan bir tavrı var ki bir de diyor ki ben özgürüm. Yani istediğim zaman. Sen hazır ol, ben istediğim zaman seni arayayım. İstediğim zaman buraya gel, şuraya gel diyeyim. Sen hazır ol ama. Ve siz de bu insanın zor olduğunu kabul edip o da öyle bir insan. Yaparım ki, mücadele ederim ki. Ben onun için her şeyi yaparım diyebileceğiniz enerjilerdesin ve enerjilerdesiniz ve bu kadar vermemeniz gerektiğine dair aslında bir mesaj alıyorum. Siz bu çiçeksiniz. Aslında bu taş kalbin, bu taşlık yerin içerisine açabilecek bir çiçeksiniz siz. Kendinizi böyle görmeniz lazım. Asıl onun size değer vermesi lazım. Onun sizi sevmesi, onun sizin peşinizden koşması lazım. Kendinizi soldurtmayın. Öyle zor bir yerde bir çiçek açmışsınız ki. Aslında bu insanın size değer vermesi lazım. Kesinlikle değer vermesi lazım. Ama vermediğini görüyorum ne yazık ki. Ve bu enerjilerin değiştirilmesi lazım. O yüzden dengeye gelmediğiniz sürece bu insandan bir adım, bir eylem beklemeyin. Bakın asılan adam geldi. Olaylara, durumlara farklı açılardan bakın. Bazen şöyle bir enerji çalıştırılıyor genel olarak kolektif adına. Ben onsuz yapamam, ben onsuz yaşayamam, ben onun sesini duymadan uyuyamam, işte onunla konuşmadan yapamıyorum gibi gibi. Ama aslında olaylara farklı açılardan baksanız kendinizin bu ilişki için ne kadar fedakar olduğunuzu ve aslında bu insanı hiç hak etmediğini göreceksiniz. Ve hala daha bu insan adım atar mı, benimle konuşur mu, iletişime geçer mi, bundan medet ummamanız gerektiğinin mesajını almanız gerekiyor. Bir aydınlanmaya varmanız gerekiyor sizin.
Çünkü bu insan adım atmadıkça bu insan için daha çok merhametle yaklaşabileceğiniz ve kendinizi sevdirmek için kırk takla atabileceğiniz enerjileri de görüyorum. Ve bundan soyutlanmanız ve bundan kendinizi çekmeniz gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle. Bakın adalet, kendine bu haksızlığı etme diyor. Ve bu kişinin e, sessiz kalmasıyla alakalı da yaşayabileceği bir ilahi adaletin, e, ilahi adalet durumuyla alakalı bir e, şey yaşaması. Yani o ilahi adaleti yaşarken, belki o zorlu bir sınavdan geçerken, ne ektiyse onu biçerken hayatında sizin o zorluk içerisinde yer almamanız gerektiği için bu insan size adım atmıyor. Sistem tarafından korunduğunuzu bilin. Adım atabileceği enerjiler var mı? Var. Şu ilahi adalet sürecinden geçtikten sonra. Çünkü bu insan sürekli karar vermekte, e, sözlerini yerine getirmemekte, e, güven arz etmemekte ve zaman çalmakta usta bir karakter. Ve bu sebeple de ne ektiyse, zamanınızdan mı çaldı, zamanından çalınacak. Sevginizden mi aldı, sevgisi, sevgisinden mahrum kalacak belki de. Ne ektiyse onu biçebileceği bir zaman diliminden geçebilir ve geciktirdiği, aldığı bu kararlar doğrultusunda artık doğru ve sağlam hamleler yapabilmek için harekete geçebilir olarak görüyorum. Ve bu birazcık Ekim, Kasım aylarını bulabilir. Kolektif enerjidir ama e, çok kısa vadede adım atabileceği noktaları açıkçası görmüyorum. Ve verdiği bir sözü onurlandırarak hayatınıza girebileceği konular ve durumlar var. Yani adım atar mı? Evet, aslında burada birazcık daha direkt verdi. Ama yaşaması ve onun da bir aydınlığa ve bir olgunlaşmaya varması gereken meselelerin gerçekleşmesi lazım ki bu insandan bir eylem, bir adım gelebilsin size. Bakın denge, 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 adalet, denge. Hep ona verdiğinizi görüyorum. Ama sizi de sevgi kırıntısıyla beslemiş bir karakter olarak görüyorum. Bir kere aranızdaki dengesizlik durumunu da görmeniz lazım ve belki bu insan sizin denginiz bile değil. Bunu fark etmeniz lazım belki de en başta. Ona hediye almaktansa ya da onu düşünmektense, onunla bir şeyler paylaşmaktansa kendinizi ödüllendirin. Kendinizle de bir şeyler paylaşın. Kendinizi mutlu edin. Neden saçınızı süpürge etmek için bu kadar çırpınıyorsunuz bu insan için? Bu kişi şu an özgürlüğünün en had safhasını yaşıyor. Yani oh be diyor, oh rahatım, prangalarım yok, beni kıskanan, beni merak eden yok, dırdır yapan yok, beni eleştiren yok, onu yapmadın, şunu yapmadın diyen yok.
Rahatım diyor. E hala daha sizin sevgi enerjiniz ona gidiyor. Merhamet, sevgi, şefkat. Bunu da kesin. Bu insanla aranızdaki enerjileri kesin diyebilirim. Birazcık ataerkil bir yapıda büyümüş olabilir ve ataerkil bir yapıda büyüdüğü bir aile içerisinden çıktığı için de pohpohlanmayı ve ne olursa olsun erkek egemenliğinin, yani ne olursa olsun bir kadın zaten bana hizmet eder düşüncesi içerisinde olduğunu görüyorum ama aileye ve aileye ve gelenek göreneklerine aykırı olabilecek bir enerjide de olabilir bu insan. Zıtlaşan bir karakterde ve kim bu insanın huyuna suyuna giderse bu insanın sessiz kalabileceğini görüyorum ve siz de bu insanın huyuna suyuna gayet de gitmişsiniz. Hediyelerle taçlandırmışsınız, belki kek, börek, çörek yaptınız, belki onun hayatına bir şeyleri kolaylaştırmak için mücadeleler verdiniz ama dengede değil. Dengede değil hiçbir şekilde. Ve e, bu insanın kendi hayatıyla ilgili olgunlaşması gereken bir süreçten de geçebileceğini görüyorum. Aşırı derecede. E, bir Oğlak, Boğa ve Başak Burcu olabilir kendisi. Bir terazi burcu olma özelliğine de sahip aynı zamanda. <laughs> Bakın seviyorsunuz, sevgiyle gidiyorsunuz ona hep. Hep sevgiyle gidiyorsunuz. Kalbinizi açmış onu bekliyorsunuz ve bu kişi bunun gayet farkında. Zaten oradasınız. Kaybetme korkusu da yok size. Neden adım atsın? Neden harekete geçsin? Merak da etmiyor çünkü sürekli kendinizle ilgili bir şeyler paylaşıyorsunuz zaten. Birazcık merak duygusunu uyandırmanız gerekebilen de bir insan. Tılsıması, büyücü, kılıç yedilisi. Kendini kandırabileceği ya da sizi kandırdığı meselelerle alakalı da ya bu insanda çok manipülatif enerjiler görüyorum. Kendisini size çok iyi bağlayabilmiş ve sizi çok iyi etkileyebilmiş bir insan. Hitabet gücü, konuşma gücü, ikna kabiliyeti çok yüksek bir insan. Aslında ne zaman istese, gelse size bir şey sunsa, bir çiçek, bir hediye sunsa ya da bilmiyorum kendi emeğiyle bir şey sunsa zaten diyor ki beni kabul edeceksin. Ben istediğim zaman gelirim. Sen bekle. Yani e, orada olup onu bekleyeceğinizden, size güvendiği enerjiler çok fazla var. Ona ihanet etmeyeceğinizden çok emin. Ve enerjinizi aslında duygularınızı kullanıyor bu insan. Bunu görmeniz lazım. Ve kesinlikle ve kesinlikle bu insanla aranızdaki bağı kopartmanız lazım olarak da söylemek isterim. Evet. Belki bazılarınız bunları duymaktan çok hoşnut değilsiniz. Ama daha çok sizin ona enerji bağımlılığınızdan ve sizin aslında çantada keklik gibi görmesinden, duygularınızdan emin olmasından e, ve aranızdaki alma verme dengesinin tamamen bozulmasından kaynaklı harekete geçemediğini ve sistem tarafından bunu görmeniz lazım.
Sistem bunu göstermeye çalışıyor size, bunu öğretmeye çalışıyor ama sizde de bir yıpranma payı var. Yıprandım artık, karşılığını almak istiyorum. O kadar sevdim, o kadar fedakarlık ettim, o kadar emek verdim. E bir adım atsın, bir konuşalım, bir mesaj atsın. Ama bu kişi diyor ki zaten seni istediğim zaman kandırabilirim ki ben. O yüzden bekle diyor. Sevgini zaten hissediyorum. Senin pozitif enerjilerini kullanıyorum ve güçleniyorum. Maddi olarak da güçlenebileceği bir süreç yaşayabilir bu insan. Hayatında güzellikler olabilir. Ama aydınlanması gereken bir ilahi sistemin kılıcıyla bir uyanışa da geçebilir bu insan ama zamanı var olarak görüyorum ben. Evet, peki adım atabilir mi? Zaten geldi ama bakalım bu kişi, aklınızdaki kişi, kişi size adım atabilir mi? Toprak ası, çok toprak etkili geliyor görüyorsunuz. Su ışığı, sempatik bir eylemi olabilir bu insanın. Toprak onlusu. Ciddi bir ilişki istediği zaman daha çok size doğru gelip adım atabileceği konular ve durumlar var olarak da görüyorum. Yani bir bolluğun akışı, bereketin bolluğun akışı var. Ee, yeni imzalar, yeni sözleşmeler yapılabilir mi? Ben çok sağlam adım atabileceği konuları da görüyorum size karşı. Bir hediyeyle, bir teklifle ailesiyle tanıştırmak için gelebilir. Yani böyle bir şey var. Aranızda bir e, dostça, ılımlı bir ortam yaratarak aslında ilk adımını atabileceği konular görüyorum bu insandan. Ve daha çok sizin hayatınıza yeni birisi girdiğinde, yeni birisi de su etkili olabilir, bir yengeç, akrep ve balık burcuyla tanıştığınız zaman, onunla yakınlaştığınız zaman, onunla aktivitelerde bulunduğunuz zaman bu kişi işte o zaman e, bir eyleme geçebilir olarak görüyorum ve e, aile hayatı kurmak, size finansal güvenlik de sağlayabilerek, yani kendi parasını, işini, kariyerini sunabileceği konforu, maddi konforu sunarak sizi büyülemek isteyebileceği enerjileri görüyorum. Daha çok bu şekilde size büyüleyerek adım atabileceği konular ve durumlar var sanki. Ama hayatınıza yeni birisini aldığınızda ya da yeni birisini tanıma kararı verdiğinizde daha çok adım atabileceği konular ve durumlar var. Ya insanlar çok fazla sorguluyor bazen, şey oluyor hani hala daha onu seviyorum ya da hala daha ona duygularım var ki duygularınız var, bunu inkar etmeyin. Zaten kaçtığınız enerjileriniz var, artık onu sevmek istemeseniz de yine onu sevdiğinizi görüyorsunuz. Çünkü ona çok emek vermişsiniz, çok yatırım yapmışsınız tabiri caizse. Ama artık bağınızı kesmeniz lazım. Ve yeni birisi tanımak ona ihanet etmek olmaz. Bunu bir aklınızdan çıkarın. Hayat sizin karşınıza getiriyorsa, iyi hissediyorsanız bu insanla alakalı kesinlikle tanıyın. Yani illa sevgili olmak, illa eş dost, yani eş olmak ya da evlili, evlenebileceğiniz birisi olarak o potansiyelle yaklaşmayın insanlara. Ya bir sempatikliği vardır, mutlu ediyordur, vakit geçirmek size mutluluk getiriyordur.
Ya bu konularla ilgili de farklı açıdan da bakabilirsiniz. Sevgili olsanız dahi onunla, yani yeni tanışacağınız birisiyle bir birliktelik sağlamanın size iyi yanlarının olabileceğine inanın. Kötü bakmayın hiçbir zaman. Ama genellikle insanlar yok ihanet edemem, onu severken kalbime başkasını alamam. Siz bir onunla bir zaten bağınızı bir kesin. Bağınızı kestikten sonra da hayatınıza su etkili birisi girme potansiyeline sahip olabilir. Bu kişi size adım atacak mı? Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Rumi'den de cevaplar istiyorum. En net cevaplar gelsin. Şöyle. Kadehlerin altısı, altılısı, kadehlerin beşlisi sizi çok özleyecek. Sizi çok özleyecek ve özlemiyle, hasretiyle ve pişmanlıklarıyla bir eylemde bulunabilir. Bence bu insana kendi değerinizi ortaya koyduğunuz zaman, kendinizle barışık olduğunuz zaman, kendinizi sevdiğiniz zaman ve başka fırsatlara, başka kısmetlere yer verdiğiniz zaman aslında bu insan sizi kaybettiğini anlayıp yeniden olabilir mi, aramızdaki köprüler yıkıldı mı yıkılmadı mı deyip bir buluşma teklifiyle, bir özür, bir telafi enerjisiyle daha çok harekete geçebileceği konular ve durumlar var aynı zamanda. Çünkü artık onu bekleyen bir kadın ya da bir erkek görmeyecek karşısında. Ve bir evhama düşecek olabilir, pişmanlık duyacak olabilir. Geçmişte yaptığı, başkalarını seçtiği ya da başka hayatları, başka olaylar ve durumlardan dolayı sizi terk etmesi, sizi yarıda bırakması, sizi bekletmesiyle alakalı pişmanlıklar duyup gelebileceği enerjiler var. Aslında birazcık beni affet enerjisiyle eyleme geçebilir bu insan. Ve şu an ciddiyim, ben olgunlaştım. Ben ilişkide ne istediğimi bilebilen bir insanım. Evlenelim mi? Ailemle tanışmak ister misin? Beni ailenle tanıştırmak ister misin? Gibi eylemlerde de bulunabilir. Yine sizi etkilemeye çalışabilecek bir insan. Böyle şey gibi, Arizona kertenkeleleri vardır ya, onlar gibi yani dansıyla, hareketleriyle sizi etkilemeye çalışacak olabilir. Büyülü hayatıyla, şanıyla, şöhretiyle, karizmatikliğiyle, parasıyla, puluyla sizi etkileyebilecek hamlelerde bulunabilir. Ama sizin aradığınız bu değil. Saf sevgi. Şunu sormak istedim. Bu insanla saf, güzel bir sevgiyle bir birliktelik, bir birleşmeniz olabilir mi peki? Şeytanı gördüm az önce karıştırırken. Bu kişiyle saf, güzel bir birlikteliğiniz olabilir mi? Sizi mutlu edebilecek kadehlerin yedilisi, Azize, Yani bu insan sizin için doğru insan olmayabilir. Hayallerinizdeki insanın tam zıttı olabilir. Bu insanla ilgili bir şey öğrenmeniz gerekiyor bence sizin. O da ne biliyor musunuz? İlişkideki alma verme dengesini sağlamak ve daha böyle güvenilmez insanların peşinden koştuğunuzun farkına varmak. Kendinizi değersizleştirmek için paralamak belki de. Artık kendi sevginizi kendinize yansıtın ve bir imparatoriçe gibi kendi sevgisiyle beslenebilen bir dişil enerji yayın. Güçlü olun, başkasından medet ummayın. Yani kendinizi keşfetmeniz gerekiyor bence. Bu insanla öğrenmeniz gereken şey bu. Ders almanız gereken aslında hak etmeyen insanlara hak etmediğiniz, hak etmediği duyguları beslememek, ona bağımlılık çalıştırmamak, ondan medet ummamak, hayatta tek o insan varmış gibi davranmamak, kendini kandırmamak. Çünkü bakın her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Ama siz cesaretle zorluğun içerisinden aç açmayı tercih ediyorsunuz. Ve bu kişinin de işine geliyor. Çünkü diyor ki zorluklarla mücadele edebiliyorsun. Beni de böyle kabul ediyorsun diyor aslında. Güvenilmez olduğumu sen de biliyorsun. Canını yakabileceğimi, sana haksızlıklar edebileceğimi, arkandan iş çevirebileceğimi sen de biliyorsun diyor. Bakın burada da kılıç yedilisi geldi, burada da geldi. Tesadüf değil. Farklı destelerden seçiyorum. Ve kendi farkınızı ortaya yaratın. Ha, pişman olsun, dönsün, değerimi anlasın diyorsanız da zaten öyle bir dönüş, öyle bir adım enerjisi de olma ihtimali çok yüksek. Daha çok bu şekilde geliyor enerjiler. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ee, şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Ve tekrardan Kadınlar Günü'nüzü en içten ve sevgi dolu dileklerimle kutlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir gün diliyorum. Güzel bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.